Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Süper Kahraman Craft'tan yeni bir bölümüyle hepiniz hoş geldiniz. 5. bölüm olması gerek. Arkadaşlar ben video dışında bir tık kasıldım. Demirlerden bir demir set yapmıştım. Ondan sonra elimdeki şey yaptım. Nasıl yaptım derseniz işte hemen bir dakika şurayı bir silelim. Şuradaydı arkadaşlar, bir dakika. Bir de maden de yaptım. Heh, şu. Arkadaşlar bundan 4 tane koyduk yani. Şundan bende vardı. Ben bayağı topladım arkadaşlar. Ondan sonra bunları yaptıktan sonra bir tane bunun şundan yapıyoruz. Bir de çubukla bu yapılıyor. Ondan sonra şuraya gelelim. Yaptım arkadaşlar onları bölüm dışında. Nasıl desem, nasıl yaptım arkadaşlar biliyor musunuz? Yaptım işte. Şu en son yapmıştık. Bunları yapamamıştım. Bunların yapımı basitti arkadaşlar. Şunun yapımı basit. Bunu yaptım. Yünle taş istiyordu. Bunu da hallettim. Bu bölüm kahramanlar şeylerine giriş yapacağız ufaktan. Nasıl kahraman yapılıyordu pek hatırlamıyorum. Önce bir flash belleğimizi alalım. Neredeydi? Envanterde yok. Nerede yok? Nerede flash? Flash bellek nerede lan? Kaybettim değil mi? Arkadaşlar envanterimde olduğuna eminim bu ara. Şurada mı kaldı acaba? Ha, aynen burada kalmış. Nasıl yapacağımızı hala bilmiyorum. Aa bak burada baya bir şey varmış. Her neyse. Biz buradan bir çıkmamız lazım. Şimdi buradan arkadaşlar ya Rip Hunter ya da Kaptan Cold'u yapacağız. Ranger 2. Abi anlamıyorum bu ne? Şöyle bir keşfedelim. Kaptan Cold nasıl yapacağız? Şundan lazım. Bu ne arkadaşlar? Bu herhalde biz bundan önce bir şunu mu yapmamız gerek? Ya yok. Arkadaşlar bizim ne yapmamız gerek? Mesela şunu ne yapacağız mesela? Şuraya kıyafetleri koyacağız. Bak örnek gösterelim.
Heles. Bundan mı bahsediyoruz? Yok. Buna açıyoruz şeyleri. Tamam. Kaptan şey geldik. Group 0. Tamam, Kaptan Colt yapacağım. Burada herhalde açacağız bir şeyleri biz. Yok, bundan da bir şey atmayacağız. Şu yazıyor abi. Tamam, bunu açtık. Tamam mı? Sonra şu ikisi kaldı. Bunu yapmak için şunu açacağız galiba. Şunu açmak için şunu. Ne yapıyorum ben ya? Beynim yandı. Yine bulamadım ya. Defense 1'i mi açacağız acaba? Şu bir ne abi? Aa, he, ben anladım şimdi. Şunları açacağız, öyle açacağız. Titridium bize lazımmış. Ne kadar var titridium? 2 tane var. Kaç istiyor bize? Şimdi oturdu arkadaşlar. Bu 6 istiyor. Bu istemiyor. Bu da 6 istiyor. Tamam. Bu. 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 Aa, bunu yapmak daha basit. Rip Hunter yapalım. Maden inmemiz lazım o zaman. Bir maden inelim bir yerden. Flash belleği biz şuraya bir atalım. Nerede inebiliriz madene? Bir yerden kazmaya başlayalım biz ya. Evin oralardan var. Aa, bir dakika, maden var zaten bizim evin orada. Ya da şuradan inelim ya, en iyisi. En mantıklısı o. Başlayalım şuradan inmeye. Ulan bir dakika. Ben bir demir kazma alayım yanıma yine. Alsam mı? Elmas yeterli. Ya elmas kalsın iyi ya. O zaman bu bölümde madene gideceğiz arkadaşlar. İnelim madene. Arkadaşlar Mod Skyblock çekmeyeceğim. İzlenmiyor çünkü. Hiç izlenmiyor. Onun için ben de çekmeyeceğim artık. Yani bu daha çok izleniyor. Bugün bir video çekeceğim arkadaşlar. Onun için böyle. Bu video ama bir tık yine uzun tutmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Çok karanlık ya. Güzel bir madene düşersek. Bence bir maden düşeceğiz gibi. Haritaya bakamıyor muyuz?
Şuradan dönmemiz lazım. Geliyor abi iskelet sesleri. Şuraya dönmemiz lazım. Oo helna. Lan ne oluyor? Abi o kadar iskelet sesi geliyor ki. Geldik galiba. O direkt Creeper'la başladık. Aşırı karanlık. Bayağı bir ışıklandırma yapalım buralara. Büyük madene geldik, güzel ya. Abi bir gidin ya. Burada su var. Kapatalım hemen. Abi bu maden niye bu kadar karanlık? Tritium bulmamız lazım ya. Demir memir değil abi, tritium lazım bize. Burada yok tritium gibi. Demir full var ya. Demir de ihtiyacımız yok ki arkadaşlar. Her taraf demir. Buraya bir gidelim. Kastı. Lan hiç mi tritium olmaz? Aha burada olabilir. Lan odunum hiç yok, şaka mısın sen ya? Yukarı mı çıksak?
Ben bir eve TP'leneyim. Şşş, kardeş hayırdır? Bir dakika. İpimiz var. Ben ne yapacaktım? Ben bir şey yapacaktım arkadaşlar. Bir dakika. Şunları bırakayım. Neredeydi o, bu mu? Bu değildi. Neredeydi o ya? Bir tane bir şey vardı. Onu yapacaktım ben. Handle nasıl yapılıyor? Bir tane yay vardı. Ama ha. Bu. Tamam. Bunu yapacağım ben. Compound bow. Aynı şeyle. Ama kırıldığı zaman 3 4 tamam. 3 4 tan 4 çubuk alacağız bir tane. Çubuğum yokmuş. Yapalım hacım. Şunu alacağız şuraya. Şunu alacağız şuraya. Şunları alacağız buraya. Bunları, aa var mı çubuğum? Tamam. Çubukları alayım hepsini ben. Meşale. Abi şunları atmaktan bıktım. Güzel, 32 tane. Şöyle alacağım. Bu oğlum baksan çok güzel durmuyor mu? Arkadaşlar çok güzel bak. Şimdi bize ok lazım. Normal arrow. Bu böyle yapılıyormuş. Da bizim hiç okumuz var mı ki? Nasıl yapılıyor ok? Şuradan bir yazalım. Ok yazsak çıkar mı? Çıkmaz. Arrow yazacağız. Bir dakika. Ha, şuradan şu. Çubuk, flint, tüy. Tüyümüz yok ama. Öyle bir sıkıntımız var. Bu ne? Thorns. Pillar falan filan. Kemik tozumuz var mı hocam? O maşallah fazla kemik var. Yağmur sesinden korktum Allah aşkına abi, bu nasıl yağmur ya? Keşke sağ klik yaptığın zaman direkt gelme olsa da hiç uğraşmasak bu kadar ya.
Güzel, kapattık burayı. Arkadaşlar o zaman ben bu bölümü burada bitireyim. Ben bölüm dışında kasarım zaten. Titriumlardan bir 10 tane falan toplarım. Bu bölümlük bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Haftaya görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.